Salladığı o pencerenin açıldığı sokak artık onun adıyla anılacak. O görüntüyü hepimiz hatırlıyoruz. O anı hepimiz hatırlıyoruz. Dolayısıyla bu hakkı da bu meclisimizde teslim etmenin onurunu, gururunu hep beraber yaşamış olacağız bu meclisimizde. Dediğim gibi zor bir süreci hep beraber yaşıyoruz. Hem belediye meclis üyelerimiz, hem belediye bürokratlarımız, hem çalışma arkadaşlarımız, hem Beşiktaşlı komşularımız hep birlikte bu pandemi sürecini üstesinden geleceğiz. Başarıyla geçireceğiz bu süreci. Denetimlerimiz devam ediyor. İlçe Kaymakamlığımız, Emniyet Müdürlüğümüz ve ilgili müdürlüklerle beraber Covid-19'la mücadeleyle ilgili olarak saha denetimleri yapılıyor, yapılmaya devam edecek. Tabii herkesin yine maske mesafe konusunda kendini gözden geçirmesi, durumun ciddiyetini anlaması gerekir ki bu hastalıkla mücadelemiz başarıya ulaşsın. Ben bütün komşularımızın bu hassasiyetle davranacağını biliyorum ve önümüzdeki süreçte de diyerek parklarda bu pandemi sonrası yaşanan sorunun, sıkıntının, stresin atılmasına destek verdiysek yeni süreçte de yine vatandaşımızın bu anlamda yanında olacağız ve iyileşmesine katkıda bulunmaya devam edeceğiz. Evet. Gündem dışı söz almak isteyen buyurun, buyurun.
Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak bugünkü bileşime katılmayan meclis üyesi arkadaşlarımızın izinli sayılmasını öneriyoruz.
Evet, meclise katılmayanların izinli sayılmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Ayrıca grubumuz adına ben bir konuşma yapmak istiyorum.
Tabii buyurun.
Sayın Başkanım, değerli meclis üyesi arkadaşlarım ve ekranları başında bizleri izleyen komşularımız. Sözlerime başlamadan önce Cumhuriyet Halk Partisi grubumuz ve şahsım adına hepinizi saygıyla selamlıyorum. Yarın 6 Ekim, güzel İstanbul'umuzun düşman işgalinden kurtuluşunun 97. yıl dönümü. Birinci Dünya Savaşı sonunda imzalanan Mondros Ateşkes Anlaşması'nın ardından 16 Mart 1920'de İstanbul'umuz İtilaf Devletleri tarafından resmen işgal edilmişti.
İşgalciler geri gitmek üzere değil, gitmemek üzere gelmişlerdi. Ancak İstanbul'a gelen Mustafa Kemal Paşa geldikleri gibi giderler diyordu. O devirde buna inanmak mümkün değildi. Ancak zaman o dahi komutanı haklı çıkardı. 3,5 yıl işgal altında kalan İstanbul, Mudanya Ateşkes Anlaşması gereği 6 Ekim 1923'te işgal kuvvetlerinin tahliyesi ve Şükrü Naili Paşa komutasındaki Türk Birliği'nin İstanbul'a girmesiyle 6 Ekim 1923'te düşman işgalinden kurtuldu. İstanbul'un kurtuluşunun 97. yıl dönümünü kutlarken başta önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını, şehitlerimizi minnetle ve saygıyla anıyoruz. Yine Ekim ayının 29'u bizim için çok önemli tarihi bir gündür. 29 Ekim 1923'te Türkiye'de yeni bir sayfa açıldı. Anayasanın ilk maddesi Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından Türkiye Devleti'nin hükümet şekli Cumhuriyettir şeklinde değiştirildi. Yaşasın Cumhuriyet sesleri arasında yapılan değişikliğin ardından milletvekilleri ittifakla Mustafa Kemal'i Türkiye'nin ilk Cumhurbaşkanı seçti. Ülkemizi işgal etmek isteyenlere karşı zaferin tacıdır Cumhuriyet. Padişahın, şeyhlerin değil, milletin egemenliğinin adıdır Cumhuriyet. Tam bağımsız, başı dik bir duruştur Cumhuriyet. Bilimin ışığında ilerlemenin, çağdaş bir devlet olmanın öncüsüdür Cumhuriyet. Umutsuzluğun umuda dönüşüdür Cumhuriyet. Türkiye Cumhuriyeti'ni bize emanet edenlere sözümüz var. Cumhuriyeti sonsuza dek yaşatacağız. 29 Ekim Cumhuriyetimizin 97. yıl dönümü kutlu olsun. Yine dün 17 Şubat 1926'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilip 4 Ekim 1926'da yürürlüğe giren Devrim Yasamız Medeni Kanun'un kabulünün 94. yılını kutladık. Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde ulusal egemenlik temelinde kurulan, Cumhuriyetimizin ilk yıllarında yapılan hukuk devriminin ilk akla gelen yasasıdır Medeni Kanun. Yurttaşlarımız için, özellikle de kadınlarımız için önemlidir ve değeri büyüktür.
Bu inançla 4 Ekim'de yürürlüğe giren Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Türkiye Cumhuriyeti'nde çağdaşlaşma ve demokratikleşme yolunda atılan en büyük adımlardan, en büyük devrimlerden biri olan Türk Medeni Kanunu'nun 94. yılı kutlu olsun. Kazandığımız haklarımızı korumak için sonsuza dek mücadelemiz sürecektir. Ayrıca 10 Ekim 2015 yılında Ankara'da garında yapılan hain bir saldırı sonucu kaybettiğimiz 103 vatandaşımızı hüzünle ve saygıyla anıyorum. Bir daha böyle acılar yaşamamız dileğiyle hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Buyurun. Buyurun.
Sayın Başkanım, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, öncelikli olarak Ekim ayı meclis toplantımızın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Toplantımızda Beşiktaş halkımıza hayırlı, faydalı kararlar almamızı Cenab-ı Hak nasip etsin. İkincisi olarak sağlıklı, sıhhatli olarak herkesi burada görmekten yine memnun olduğumuzu ifade ediyorum. Herkese sağlık, sıhhat diliyorum. Üçüncüsü olarak Cumhuriyet Bayramımızın 97. yılını tekrar bütün ülkemize, memleketimize, coğrafyamıza, bölge coğrafyamıza da kutlu olsun. Onu da en coşkulu bir şekilde hep beraber birlikte milletçe kutlayacağız. Bir önerge sunmak istiyorum. Dünya Barış Parkı'nın yenilenmesiyle alakalı. Geçtiğimiz aylarda açılışını yaptığımız Dünya Barış Parkı'nın ihalesinin hangi firma tarafından alındığını ve işin ne kadar bedelle verildiğini yazılı olarak cevaplanmasını istiyoruz. İhaleyi alan firmanın parkın yenileme işinin sonuna kadar yapıp teslim etmediğini, işin bitmesinin son günlerinde belediye çalışanları, emekçi kardeşlerimiz gece gündüz çalıştırılarak bitirildiğini gördük. Emekçi kardeşlerimize bu iş için ikramiye verildi mi? Verildi ise bu bedel ihaleyi alan firmadan kesinti yapıldı mı? Tarafımıza bildirilmesinin gereğini saygılarımızı arz ederiz.
Teşekkür ediyoruz hassasiyetiniz için. Alalım önergeyi. Evet. Başka söz almak isteyen gündem dışı? Yok. Gündemdeki konulara ilişkin teklif yazıları meclisimiz öncesinde sizlere dağıtıldı. Bu nedenle teklif yazılarının tekrar okunmasına gerek olmadığını, dolayısıyla gündem maddeleri okumanın yeterli olacağını düşünüyorum. Bu nedenle teklif yazılarının okunduğunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Bir tane ek gündemimiz var.
Maddeyi okutuyorum.
Beşiktaş ilçesi Akat Mahallesi Yıldırım Oğuz Göker Caddesi 1349 adada yer alan park, müdürlüğümüzce revize edilerek yeni park alanı oluşturulmuş ve müdürlüğümüzün park envanterine eklenmiştir. Covid-19 pandemisi başladığında hamile olan ve bu sürede hastalanarak erken doğum yapan ameliyat hemşiresi Dilek Çetin Akçabelen tüm çabalara rağmen kurtarılamamış ve bebeğini kucağına alamadan vefat etmiştir. Müdürlüğümüz envanterine eklenen bahsi geçen park alanına makamımızca da uygun görülmesi halinde hemşire Dilek Çetin Akçabelen adının verilmesi ve yazımızın meclise sunulmak üzere Yazı İşleri Müdürlüğü'ne havalesini olurlarınıza arz ederim.
Evet, teklifin 14. madde olarak gündeme... Buyurun, siz bir şey söyleyeceksiniz.
Teklifin 14. madde olarak gündeme alınmasını öneriyoruz.
Evet. Teklifin 14. madde olarak gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evet, meclisin gündemin birinci maddesine geçiyorum. Buyurun.
5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 18. maddesinin 1. fıkrasının N bendine istinaden Beşiktaş ilçesi Bebek Mahallesi Nispetiye Caddesi'nin 1335 ve 1336 adalarının kuzeyinde kalan kısmının adının Hisarüstü Caddesi olarak değiştirilmesi.
Evet, gündemin birinci maddesi okundu. Görüşü olan var mı?
Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak Hukuk Komisyonu'yla Çevre, Trafik ve Ulaşım Komisyonu'na havalesini öneriyoruz.
Buyurun.
Başkanım, belediyemizde sokak isimlerinin değiştirilmesi ciddi sıkıntılara sebep oluyor bu sokak isimlerinin değiştirilmesi. İşte telefon bağlantıları olsun, adresi olsun, ikametgahları olsun.
Evet.
Yani çok mecbur kalmadıkça sokak isimlerinin değiştirilmesine AK Parti grubu olarak karşıyız. Ama burada bu birinci maddede hani ciddi sıkıntılar olduğu zaten ek maddede belirtilmiş. Yani burada bayağı bir karışıklık olduğu anlaşılıyor.
Evet.
Bu maddeye evet diyeceğiz ama bundan sonraki sokak isimlerinin değiştirilmesinde hani bir değerli büyüklerimizin isimleri bir parka verilebilir, bir kültür merkezine verilebilir veya bir binaya verilebilir ama bir sokak isimlerinin değiştirilmesine grup olarak karşı olduğumuzu ifade etmek istiyorum ama bu birinci maddede ciddi manada bir karışıklık olduğu anlaşılıyor.
Teşekkür ediyoruz. Tabii o karışıklığı gidermek adına yapılmış bir değişiklik bu. Ama tabii Türkiye toplumuna mal olmuş, geçmişte çok büyük işler başarmış büyüklerimizin de adlarının o sokaklara verilmesi gayet doğal, normal, işin doğasına aykırı olmayan bir durum. Dolayısıyla zaman zaman böyle gündem maddeleri gelecek. Görüşünüze saygı duymakla beraber bu maddenin Dış İlişkiler ve Araştırma Komisyonu ile Kültür, Sanat, Turizm ve Sosyal İşler Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, Etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin ikinci maddesine geçiyoruz. Buyurun.
İlgili kayıtlı dilekçede Boğaziçi Arnavutköy Derneği ve Arnavutköy Muhtarlığı Atatürk ilke ve devrimlerini ve Cumhuriyet'in kazanımlarını koruma yolunda bilimsel düşünme ve sorgulama yetilerini geliştiren, insan haklarına saygılı, çağdaş bir yaşam ve eğitim için çözüm üretmek ve kamuoyu oluşturmak olan Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Kurucu Başkanı Profesör Doktor Türkan Saylan'ın anısına saygımızın ifadesi olarak mahalledeki Karakavak Sokağı isminin Profesör Doktor Türkan Saylan Sokağı olarak verilmesi istenmiştir. Yukarıda belirtilen Karakavak Sokağı'nın isminin Profesör Doktor Türkan Saylan Sokağı olarak değiştirilmesi konusunda tavsiye kararı alınmak üzere yazımızın belediye meclisine havalesini arz ederim.
Evet, gündemin ikinci maddesi okundu. Görüşü olan var mı? Buyurun.
Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak Hukuk Komisyonu ile Çevre Trafik ve Ulaşım Komisyonu havalesini öneriyoruz.
Başka görüşü olan var mı? Yok. Hukuk Komisyonu, Çevre ve Trafik Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evet, gündemin üçüncü maddesine geçiyoruz. Buyurun.
Belediyemiz mülkiyetinde olup 2886 sayılı Devlet İhale Kanunu kapsamında ihale edilmiş ancak Covid-19 sebebiyle faaliyeti durdurulan Levent Spor Tesisi ile ilgili olarak 12.08.2020, 31.12.2020 tarihlerini kapsayan kira bedelinin tahakkuk ettirilmemesi ve bu süre kadar sözleşme süresinin uzatılması.
Yanlış okuyor. Evet, gündemin üçüncü maddesi okundu. Görüşü olan var mı? Buyurun.
Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak Hukuk Komisyonu, Plan ve Bütçe Komisyonu ile Gençlik, Eğitim ve Spor Komisyonu'na havalesini öneriyoruz.
Yine sıkıntı var. Evet, Hukuk Komisyonu, Plan Bütçe Komisyonu, Gençlik Eğitim ve Spor Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin dördüncü maddesine geçelim.
Gelecek yıllara yaygın hizmet yüklenmesi şeklinde yapılması planlanan yeni araç kiralama ihalelerinin 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 67. maddesine istinaden görüşülmesi.
Evet, görüşü olan var mı? Buyurun.
Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak Hukuk Komisyonu ile Plan ve Bütçe Komisyonu havalesini öneriyoruz.
Buyurun.
Sayın Başkanım, bu araç kiralama ihalesiyle ilgili daha önceki dönemlerde de bizden önceki dönemlerde de ihale olmuştu. Bu konuyla ilgili ciddi şaibe ve usulsüzlük konuşuldu yani burada.
Evet. Hı hı.
Bundan bizdeki ihaleler de gerektiği kadar, ihtiyacımızın gerektiği kadar araç ve kiralama yapılmasını istiyoruz. Yani bu tür konuşmalara, şaibelere, usulsüzlüklere Mahal verilmemesini istiyoruz. Bir de bu konuyla ilgili biz bir önerge vermiştik. Araç plakalarıyla ilgili falan çok açıklayıcı bir önerge gelmedi. Bunu da tekrar ifade etmek istiyorum.
Tabii Plan ve Bütçe Komisyonumuzda bu konu konuşulurken sizler de Plan ve Bütçe Komisyonu'na iştirak edip orada bilgi alabilirsiniz. Ama şaibeli durumlar derken tabii bunu doğru doğru anlatmak gerekir. Yani bu tip cümleleri kurduğumuzda, bu tip kelimeleri kullandığımızda mutlaka bunların altını doldurmak gerekir. Araç ihalemizle ilgili kamuoyuna yansıdığı için burada konuşmakta bir sakınca duymuyorum. Bazı yazılı basın organlarında işte bir kişiye, bir akrabamıza işte yaklaşık 13 milyon civarında bir ihale verildiği bir zurna sanatçısına manşet yapılarak haber sanatçısı varsa, böyle bir ihale verildiyse, Beşiktaş Belediyesi'nde böyle bir durum söz konusuysa ben Beşiktaş Belediyesi'ndeki bütün görevlerimden istifa etmeye hazırım. Ama bunu söyleyenler, bunu iddia edenler de mutlaka bunun altını doldurmalı ve ortaya attıkları iddiaları selim, siyaset üstü düşünmek ve bir şey söylediğimizde gerçekten hani bunun doğruluğuyla ilgili bir kanıtımızın olması gerekir. Ben bunu siz söylediniz diye söylemiş olayım çünkü bu kamuoyuna yansıdığı için zaman zaman arkadaşlar arasında konuşulabiliyor, kamuoyu içinde. Çünkü manşet yapıldığı için bu ne de böyle bir akrabalık bağımız vardır. Ya bu oradaki yazılan her şeyle alakalı olarak hiçbir iddia doğru değildir. Eğer bu iddiaların herhangi birisinin doğru olduğu ile ilgili bir şey varsa, bir kanıt, bir şey varsa ben tekrar ifade edeyim. Buradaki bütün görevlerimi bırakmaya hazırım. Bu kadar da net olduğumuzu net olarak ortaya koymak durumundayız. Bunları muhatap almamak gerektiğini biliyorum. Ama konuşulduğu için zaman zaman mecburen cevap vereceğiz. Dolayısıyla bu konulardaki kafa karışıklığını da hepimiz tarafından, hangi siyasi partiye ait olursak olalım, hangi siyasi partiden seçilmiş olursak olalım, bir yanlışlık, bir hata, bir iftira, bir kumpas varsa bunun karşısında durmak hepimizin ortak sorumluluğu diyorum ve gündemin dördüncü maddesiydi değil mi bu madde?
Beşinci.
Evet, Çevre Trafik Ulaşım Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Beşinci okuyorum.
Evet.
2872 sayılı Çevre Kanunu'na istinaden çevresel gürültünün belediyemizce ölçülebilmesi için Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ndan yetki alınması.
Evet. Görüşü olan var mı?
Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak Çevre, Trafik ve Ulaşım Komisyonu'na havalesini öneriyoruz.
Evet. Şimdi onu sordum.
Evet.
Şimdi şu anda beşincisindeyiz.
Evet, şimdi.
Evet. Çevre Trafik ve Ulaşım Komisyonu'na havalesini söylediniz değil mi Ferhunde Hanım?
O, evet, evet.
Şimdi
Bir önceki destek hizmeti.
O bir önceki.
Evet. Plan Bütçe Komisyonu'na havalesini.
Evet.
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 Dördüncüsü Hukuk Komisyonu ile Plan ve Bütçe Komisyonu.
Hukuk Komisyonu, Plan ve Bütçe Komisyonu.
Evet.
Tamam, onu söyledik.
Onu geçtik başkanım.
Evet. Oylandı o.
Evet, oylandı.
5.
Oylandı.
maddeyi Çevre Trafik ve Ulaşım Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyoruz.
Evet.
Şu anda 5. maddeyi okuduk.
Evet.
Beşincisi Çevre Trafik ve Ulaşım Komisyonu.
Evet. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Şimdi 6. maddeye geçiyoruz. Evet.
5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 51. maddesine istinaden kesintisiz yürütülen zabıta hizmetleri dolayısıyla belediyemiz zabıta personelinin 2021 yılı aylık maktu fazla çalışma ücretinin belirlenmesi.
Evet. Görüşü olan var mı?
Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak Plan ve Bütçe Komisyonu'na havalesini öneriyoruz.
Evet. Plan ve Bütçe Komisyonu'na oylarınızı, havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 7. maddeye geçelim.
Belediyemiz Süleyman Seba Kültür ve Sanat Merkezi'nde İstanbul Devlet Senfoni Orkestrası ile 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 75. maddesine istinaden ortak etkinlikler, gösteriler ve sanatsal projeler yapabilmek için aynı kanunun 38. maddesinin 1. fıkrasının G bendine istinaden protokol imzalamak üzere başkanlık makamına yetki verilmesi.
Evet. Görüşü olan var mı?
Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak Hukuk Komisyonu ile Kültür, Sanat, Turizm ve Sosyal İşler Komisyonumuza havalesini öneriyoruz.
Evet. Hukuk Komisyonu ile Kültür, Sanat, Turizm ve Sosyal İşler Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin 8. maddesine geçiyoruz.
Belediyemiz Süleyman Seba Kültür ve Sanat Merkezi'nde İstanbul Devlet Opera ve Balesi ile 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 75. maddesine istinaden ortak etkinlikler, gösteriler ve sanatsal projeler yapmak için aynı kanunun 38. maddesinin 1. fıkrasının G bendine istinaden protokol imzalamak üzere başkanlık makamına yetki verilmesi.
Evet. Görüşü olan var mı? Buyurun.
Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak Hukuk Komisyonu ile Kültür, Sanat, Turizm ve Sosyal İşler Komisyonu'na havalesini öneriyoruz.
Evet. Hukuk Komisyonu, Kültür, İşler, Sanat, Turizm ve Sosyal İşler Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin 9. maddesine geçiyoruz.
5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 18. maddesinin 1. fıkrasının F bendine istinaden Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü'nün 2020 yılı ücret tarifesinde değişiklik yapılmasının görüşülmesi.
Evet, görüşü olan var mı? Buyurun.
Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak Tarife, Esnaf ve Çalışanlar Komisyonu'nuza havalesini öneriyoruz.
Evet, Tarife, Esnaf ve Çalışanlar Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin 10. maddesine geçiyoruz.
5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 18. maddesinin 1. fıkrasını D bendi ile 68. maddesine istinaden İller Bankası'nın kıdem ihbar tazminatı kredisine başvurmak üzere başkanlık makamına yetki verilmesi.
Görüşü olan var mı? Buyurun.
Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak Plan ve Bütçe Komisyonu'na havalesini öneriyoruz.
Evet, Plan ve Bütçe Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin 11. maddesine geçiyoruz.
5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 18. Eğitim Müdürlüğü'nün diğer hizmet alımları bütçe kalemine aktarım yapılması.
Evet, görüşü olan var mı? Buyurun.
Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak Plan ve Bütçe Komisyonu'na havalesini öneriyoruz.
Plan ve Bütçe Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliği.
Performans programı
Evet, görüşü olan ve buyuruz.
Belediye istinaden görüşülmesi.
Evet, görüşü olan var mı? Buyurun.
Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak Plan ve Bütçe Komisyonu'na havalesini öneriyoruz.
Plan ve Bütçe Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyoruz. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin dışı 14. madde. Ek gündem. Ek gündemi okuyalım.
Beşiktaş ilçesi Akat Mahallesi Yıldırım Oğuz Göker Caddesi 1349 adada yer alan park, müdürlüğümüzce revize edilerek yeni park alanı oluşturulmuş ve müdürlüğümüzün park envanterine eklenmiştir. Müdürlüğümüz envanterine eklenen bahsi geçen park alanına makamımızca da uygun görülmesi halinde hemşire Dilek Çetin'in Akçabelen adının verilmesi ve yazımızın meclise sunulmak üzere Yazı İşleri Müdürlüğü'ne havalesini olurlarınızı arz ederim.
Evet, görüşü olan var mı? Buyurun.
Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak Hukuk, Çevre, Trafik ve Ulaşım Komisyonlarına havalesini öneriyoruz.
Evet, Hukuk Komisyonu, Çevre, Trafik ve Ulaşım Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Birinci maddede mi şey var? Şimdi bu gündemin birinci maddesinde Cumhuriyet görüşü olan arkadaş Hukuk Komisyonu ve Çevre, Trafik ve Ulaşım Komisyonu'na havalesini oylamıştık. Doğru mudur? Bir yanlışlık olmasın diye tekrar etmek istedim. Tamam, tamamdır. Evet, evet. Evet, başka gündem maddesi bulunmadığından birinci bileşimi kapatıyorum. Bir sonraki bileşim 9 Ekim 2020 Cuma günü saat 11'de yine burada yapılacaktır. Teşekkür ediyorum.